Evet, Yiğit Bey, sorularınızı dinliyorum.
Evet. Tabii ki efendim. Sayın Büşra Ertuğran. Biraz kendinizden, bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Hayır, <laughs> şunun arkasını gösterme. <laughs> Kağıdım. Evet.
Sayın Büşra Ertuğran. Kimsiniz efendim?
Ben Beşdeniz LTD şirketinin bir çalışanıyım efendim.
Beşdeniz LTD şirketi. Peki biraz bize Beşdeniz LTD şirketinden bahsedebilir misiniz?
Beşdeniz LTD şirketi uluslararası ticaret yapan bir şirket. TR Games'te Beşdeniz şirketinin bir projesi.
Oluşum. Anladım. Peki neden TR Games denen bir oluşumun içerisine girdiniz?
TR Games denen bir projenin oluşumuna neden girdik? Çünkü yerli oyun üreticilerinin, geliştiricilerinin dünyaya açılmasını aslında biz desteklemek istiyoruz.
Bir katkıda bulunmak istiyorsunuz yani.
Katkıda bulunmak istiyoruz. Telefonum çalıyordu.
Kestik. Destek olacaksınız. Yani bu mudur mevzu? Bu kadar mı efendim? Sadece bu mudur yani? TR Games'in kuruluş amacı sadece bu mu yani?
Hayır, hayır. Hayır. <laughs>
Türk oyunlarını dünyaya duyuralım.
Her zaman o kadar kolay olmayabiliyor. Steam'e her gün yüzlerce oyun yükleniyor. Ve hani eminim bunların içinde bir sürü de yerli oyun vardır. Maalesef geliştiriciler oyunlarını duyurmakta, tanıtmakta zorluk çekiyorlar. Aslında bizim bu platformu kurmamızın amaçlarından biri de yani insanların oyunlarını tanıtmalarına yardımcı olmak, bir indeks oluşturmak. Türkiye'de çıkan bütün yerli oyunların indeksini oluşturmak aslında bizim amaçlarımızdan biri.
Evet, ayda onlarca oyun çıkıyor ama dünyada adı duyulan birkaç tane oyunumuz var sadece. Hatta bir tane diyebiliriz bence.
Evet, uluslararası bir şirket olduğumuz için aslında ve oyun sektöründe yer aldığımız için bizim için bir nebze daha kolay olacak hani Türklerin yerli oyunların yurt dışına açılması bizim için aslında yani görece daha kolay bir şey.
Hali hazırda oyun zaten dağıtımı yapıyoruz değil mi?
Oyun dağıtımı yapıyoruz, evet. Ve uluslararası bir şirket olduğumuz için. Yani TR Games öyle sıradan bir platform değil bu yüzden. Yani aslında arkasında Beşdeniz gibi bir güç var.
Güç.
Evet. O önemli. Yani hani sıradan bir blog sitesi değil aslında TR Games. Onun için ben zaten hani yerli oyun geliştiricilerinin gelip oyunlarını tanıtmalarını istiyorum bizim sitede. Özellikle kendileri bu taleple gelirse, çünkü biz hani bulmakta zorlanabiliyoruz bazen.
Ulaşmakta. Hangi oyunların çıktığını bulmakta.
Belki hani ne cevherler var, belki ne cevherler var bizim ulaşamadığımız. Onlara ulaşmak isteriz tabii ki.
Anlamaktayım. <laughs> Ne işin kısacası anlayacağınız TR Games'te sadece Türk oyunları ve Türk oyunları üzerine, Türk oyun sektörü üzerine gerekli yazılar, gerekli etkinlikler vesaire bulunacak ve Türk oyunlarının dünya çapında duyulmasına veyahut satış başarısı yakalamasına yardımcı olacak içerikler veyahut yardımlar yapılacak. Yardım demeyelim biz ona gerçi. Sonuç olarak kimsenin yardıma ihtiyacı yok. Peki TR Games'te ne tarz etkinlikler bizleri bekliyor efendim?
TR Games'te aslında yani şimdi şöyle, şimdi bir kere o indekste yer aldığınız zaman siz bizim aklımızda bir yerde duruyorsunuz.
Ben neden TR Games'e girmeliyim?
O önemli bir şey. Yani biz kendi sitemizi açtığımızda bakıyoruz işte hangi oyunlar var. Bir kere o indekste yer almanız önemli çünkü ileride yapacağımız etkinliklerde ya da işte bu dağıtım ağına dahil olabilmeniz için aslında sizin hani o indekste onun için yer almanızı istiyoruz. Yani bizim için de kolay olacak bu şekilde. Hani biz kendi indeksimize baktığımız zaman göreceğiz ki ha evet bu oyun da varmış gibi. Yani aklımızda bir yerde olacaksınız bu sayede. Şimdiden böyle şu etkinlikleri yapacağız diye duyurmak istemem açıkçası. Ama hani birçok farklı etkinlik, yani bu etkinlikler yerli oyun geliştiricilerinin işine yarayacak birçok etkinlik yapmayı düşünüyoruz şu an için. O kesinleşmeden bir şey söylemek istemem ama o yüzden hani şimdi ama olacağını, evet olacağının garantisini veriyorum şu an.
Ama olacağının ışığını verebiliriz. Peki ben oyun geliştirici değilim.
Hı hı.
Ben niye gireyim siteye? Yani bana ne sunuyorsunuz?
Ya şimdi <laughs> oyuncular da sonuçta oyun oynamak ister değil mi?
Ben oyun
Yani ve bizim ülkemizde çıkan oyunları desteklemek isteyen birçok insan biliyorum ben. Hani kendim de buna dahil olmak üzere hani normal yabancı bir oyun almak üzere git kestik.
Kestik.
<laughs> Normal hani yabancı bir oyun almak yerine açıkçası desteklemek için sırf yerli bir oyun almayı tercih edebiliyorum bazen mesela ve birçok kişinin de bu şekilde düşündüğüne eminim. Hani ben böyle yapıyorum ama başkaları da böyle yapıyordur kesinlikle diye düşünüyorum. Hatta oyuncular eminim yerli oyunlar, hangi yerli oyunlar var şu an, neler var diye çok merak ediyordur. Bakmak istiyordur bence. Hani böyle düşündüklerini hissediyorum ben açıkçası. Düşünmüyorlarsa da biz buradan <laughs> şey yapmış olalım yani. Onlara da bir nasıl diyeyim?
Kestik.
Kestik.
<laughs>
<laughs>
Sigara yakıyormuşum değil mi şimdi böyle? Peki. TR Games nedir efendim?
Düşünmüyorlarsa da biz onları teşvik etmiş olalım bunu düşünmeye, yerli oyunlara destek vermeye ve en azından onları denemeye, işte yorum yazmaya Steam'de mesela ve hani nasıl daha fazla geliştirme, daha iyi şekilde geliştirmelerine yardımcı olmaları için biz onları teşvik edelim bu sayede. Hani bir kaynak olarak bizi takip ederlerse mesela yeni bir yerli oyun çıkmış. Aa işte ben bunu alırım, ben bunu oynarım, ben bunu yorum yaparım diyerekten mesela oyun geliştiricilere Yardımcı olabilirler diye düşünüyorum yani.
Anlamaktayım. Peki Erzurum olacak mı? <laughs>
<laughs> Yani neden olmasın, o da bir yerli oyun sonuçta.
Tamam, oraya ben bir düt koyarım. <laughs>
<laughs> Yani şimdi çok fazla magazine girmek istemiyoruz ama yani sonuçta her oyuna kapımız açık, her oyunun tanıtımını vesairesini yapabiliriz tabii ki. Bizim de bir değerlendirme komisyonumuz var haliyle. Yani o şekilde oyunlar değerlendirilecektir diyelim.
Peki ne konularda yazılar, içerikler olacak sitede? Sadece oyun incelemeleri mi olacak? Veyahut sadece oyun geliştiricileri için eğitimler veyahut gereken bilgiler mi olacak?
Yani
Yoksa ne olacak abi bu sitede?
<laughs> ya şimdi <laughs> ya sitede biz genelde yerel sektörle ilgili, hani oyun sektörüyle ilgili haberlere yer vermeye çalışıyoruz işte.
Bu halk ne yiyecek kardeşim? <laughs>
Hangi oyunlar çıkacak işte ya da hangi oyunlar çıktı gibi ve bu oyunların incelemelerini yazıyoruz şimdilik. Bazen de tabii ki dünyadan haberlere de yer veriyoruz sitede.
Bildiğiniz üzere Türk oyunlarının zaten çıktığını duymak biraz zor.
Evet, yani biz ilk başta indeksimizi sıfırdan yapmaya çalıştığımız zaman gerçekten çok zorlandık.
Yani bizim için de zor. <laughs> Yani hani
Çünkü hani öyle bir kaynak yok yani. Hani işte bütün Türk oyunlarını artık var.
artık var. <laughs>
<laughs> Bütün Türk oyunlarını böyle bir arada bulabildiğimiz bir platform. Hani Steam'de mesela desek, Steam'de bütün oyunlar bir yerlere dağılmış durumda sonuçta. Hani oradan tutup da hangi oyunlar yerli oyun vesaire bunu bulmak birazcık zor.
Ki üzerinde de Türk oyunu diye yazmıyor zaten, damgalamıyorlar.
Yani evet, yani bir sürü farklı stüdyo var muhtemelen, yabancı isimler koyulan stüdyolar. O yüzden hani hangisi yerli oyun bilemiyoruz haliyle. Onun için bulmak zor oldu bizim için. Ama işte biz bu işi sizin yerinize yapıyoruz. TR Games artık var diyelim.
Crysis Türk oyunu mu? Oyunculara ne sunuyoruz? Siteye girdim sizin. Bana sizin katkınız ne olacak?
İşte yani oyuncu sonuçta oyun oynamak ister değil mi yani? Ve hani
Oyuncu oynamam ama ben sizle oyun oynayabilirim bence. Şahsi fikrim bu yönde yani.
bizimle oyun...
Siz olmadan yani.
Ya tabii ki biz olmadan da oyun oynayabilirsin ama bizim bir kendimize has bir community'miz var ve gelişmekte olan bir community'miz var. Oraya dahil olabilirsin yani. Mesela senin için konuşuyorum. Oraya dahil olabilirsin.
Ben çekiliş görmek istiyorum, katılmak istiyorum.
Çekiliş.
Bedava bir şeyler istiyorum yani.
Çekilişlerimiz tabii ki daha önce yaptık.
İnsanlar ne ister? Beleş ürün yani.
<laughs> Daha önce çekiliş yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz tabii ki. Çekilişlerin sonu yok. Onlar da ilerleyen zamanlarda çekilişlerimiz olacak.
Yayınlarda, videolarda, Instagram, Facebook, Twitter,
Discord kanalımızda Twitch'te, her yerde çekilişlerimiz olacak tabii ki zaman zaman.
LinkedIn. LinkedIn kullanan herkes. Discord. Discord'da yeni açtık.
Discord söyledim. Ben söyledim.
Okey.
<laughs>
<laughs> İki kere söyleyelim, yeni açtık çünkü. Geliştiricilere ne sunuyoruz abi? Ben oyun geliştiricisiyim.
Yani aslında demin ufak tefek anlattım yani şimdi oyunlarınız tabii bizim tarafımızdan değerlendiriliyor.
Ben Erzurum'u yaptım. Siz bana ne sunuyorsunuz abi?
Ondan sonra yurt dışı dağıtımı, oyunların yurt dışına açılması, işte tanıtımı vesaire gibi şeyleri hani karşılıklı anlaşmalarla üstlenebiliyoruz. Yani oyunlarını tanıtma şansı sunuyoruz aslında yerli oyun geliştiricilere.
Niye biz reklam ajansı mıyız? <laughs> Orada da kesin. Nerelerden ilham almaktayız?
Nerelerden ilham almaktayız?
Doğadan. Abi, <laughs> uçan kuştan ilham alıyoruz.
Çok güzel soru. <laughs> Nerelerden ilham almaktayız? Şöyle aslında ilham aldığımız yer tabii ki dünya oyun sektörü. Dünya oyun sektöründe neler olmuş daha önce? Şimdi neler oluyor? Tarihte neler olmuş? İşte dünyadan kastım tabii ki başlıca Amerika ve Japonya yani oyun merkezleri diyelim.
Merkezleri Asya ve Amerika.
Evet yani özellikle oralardan ilham almak hoşumuza gidiyor. Çünkü yani geçmişte birçok şey olmuş oyun sektörüne bir anda pik yaptıran birçok şey olmuş ve hani onlardan ilham almak bizim için önemli. Çünkü biz de belki Türkiye'deki oyun sektörü olarak benzer şeylerin, benzer yolların içinden geçeceğiz ve hani onlardan ilham alarak belki daha farklı şeyler yapabiliriz.
Aksiyonları alabiliriz.
Ve oyun geliştiricilerin de aynı şekilde bu tarz hani oyun sektöründe geçmişte neler olmuş dünyada bunların birazcık farkında olmalarını isteriz açıkçası. Onunla ilgili de içerikler üretmeye çalışıyoruz zaten. Sadece tabii oyun geliştiriciler değil, hani oyunla ilgilenen herkes bunlardan ilham alabilir yaptığı işlerde mesela. Yani çünkü sonuçta büyük bir endüstri, oyun endüstrisi. Hani bunlardan ilham alıyoruz açıkçası.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Bu kadar.
<laughs> TR Games bu kadar.
TR Games bu.
Yazılarınızı yollayın. Bekliyoruz.
Oyunlarınızı yollayın. Kendinizi yollayın. Vesikalık fotoğrafınızı yollayın.
Evet.
Her şeyi yollayabilirsiniz. Mail adreslerimiz her yerde var zaten. Her yerde ekleyeceğiz.
Yani evet, oyunu tanıtmak isteyen herkesi bekleriz.
Instagram adresimiz. Neyse, Instagram'ı geçiyorum, boş. Bu kadar ya, çok fazla uzatmaya gerek yok insanlar. Boş yapmayı sevmez.
Bye.